Elektronların muhteşem dünyası. Gözle görülmesi mümkün olmayan atomlar bir çekirdek ve o çekirdeğin etrafında dönen elektronlardan oluşurlar. Çekirdeği oluşturan proton artı yüklü ve nötron yüksüz olduğundan çekirdeğin kendisi daima artı yüklüdür. Çekirdeğin etrafında saniyede 1 milyon tur atan elektronlar ise daima eksi yüklüdürler. Bir atomu muhteşem yapan özelliklerin en önemlilerinden biri elektronların bitmek tükenmek bilmeyen dönüş hareketidir. Yaratıldığı andan itibaren hiçbir şekilde yok olmayan atomdaki elektronlar ne kadar zaman geçerse geçsin, hangi maddenin parçası olurlarsa olsunlar aynı hızda kesintisiz olarak dönmeye devam ederler. Her atomun elektron sayısı farklıdır. Örneğin hidrojen atomunda yalnızca bir, helyumda ise 2 elektron bulunurken uranyum atomunda tam 92 elektron döner. Bu elektronlar 7 ayrı yörüngede dönerler. Ağır atomlarda 100'e yakın elektron 7 yörüngede dağılmış durumdadır. Onlarca atom aynı yörüngede olağanüstü bir hızla dönerler, hatta bazen yörüngeler arası geçiş yaparlar. Fakat asla çarpışmazlar. Bu, elektronların en hayret verici yönlerinden biridir. 7 yörüngede saniyede 1 milyon tur atan 100'e yakın elektronun bir tanesi bile diğeriyle çarpışmaz. Yolunu şaşırmaz, hızını kesmez. Her biri kainatın yaratılış tarihinden beri kendi yolunda göz kamaştırıcı bir ahenk ile muhteşem hareketini sürdürür. Burada hayranlık uyandıran bir başka konu daha vardır. Elektronların farklı yörüngelerde bulunmaları için tıpkı gezegenlerde olduğu gibi farklı kütlelere sahip olmaları gerekir. Fakat elektronların tümü aynı kütleye ve büyüklüğe sahiptir. Tamamen birbirinin aynı olan bu parçacıkların enerjilerinin neye bağlı olarak farklı olduğu ve neden dolayı farklı yörüngelerde yolculuk ettikleri hala anlaşılamamıştır. Elektronlar özel bir emirle yörüngelerindeki yerlerini alır, gerektiğinde yine özel bir emirle yer değiştirirler. Özel olarak korunur, bu yüzden çarpışmazlar. Çünkü onlar yalnızca kendilerini yaratan ve her an gözeten Yüce Allah'ın idaresi altındadırlar. 15 milyar yıldır yaratılmış olan her bir atom bu muhteşem düzenini korumaktadır. 15 milyar yıldır tek bir elektron bile yörüngesinden sapmamış, hızını değiştirmemiş, bir başka elektron ile çarpışmamıştır. Çünkü her bir elektron Rabbimizin bilgisi dahilindedir. Onun hükmüyle hareket eder. Onun için dev galaksilerde, atomun içindeki alem de yaratma ve ilim bakımından birdir. Tümü alemlerin Rabbi olan Allah'ın ol emriyle var olmuştur. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Onu istediğimizde herhangi bir şey için sözümüz ona yalnızca ol demekten ibarettir. O da hemen oluverir.